Merhaba arkadaşlar. Peygamberimize tabi olmak ve onun sünnetine uymak, kendini insan kabul eden, Yüce Yaradanına verdiği sayısız nimetler için teşekkürü kendine borç bilen ve sonuç olarak da ebedi cennet hayatını kazanmayı önemseyen herkes için olmazsa olmaz bir değerdedir. Bana karışma, ben hayvanlar gibi haram helal demeden hayatın tüm zevklerini tadacağım, onlar gibi yaşayıp ölünce de yok olup gideceğim diyenlere bir lafımız yok. Zaten hayvan gibi olmaya pek meraklı olanlara ve kendilerini de onlar gibi farz edenlere ne anlatabiliriz ki? Madem hayvanlara benzemeye çok meraklılar, keşke şu kafalarındaki aklı da çıkarıp atabilseler. Ama ne mümkün. İsterseniz bunu başka bir videoya bırakalım. Çünkü bu videoda muhataplarımız insan olup insan kalma azminde olanlar. Sevgili gençler, düşünün, LGS veya YKS gibi çok hayati öneme sahip bir sınava gireceksiniz. Sınav salonuna girdiniz ama bir baktınız kalem ve silginiz yanınızda yok. Düşürmüşsünüz. Hayat memat meselesi. Kara kara ne yapacağım diye düşünürken ön sıradan tanımadığınız bir arkadaş bende fazla var deyip size bir kalem ve bir silgi uzattı. Sınavı da başarıyla bitirdiniz. O arkadaşa ne kadar minnettar olursunuz değil mi? Edebileceğiniz en nazik teşekkürleri edersiniz. Haklısınız da. Çünkü bu bizim insanlığımızı gösterir. Şimdi bunu Rabbimizin bize olan sayısız nimetleri için uyarlayalım. Bizi yoktan var etmesini, çoğunun adını bile bilmediğimiz bize verdiği sayısız nimetlerini ve vermeyi vaat ettiği sonsuz cennetini şimdilik bir kenara bırakalım ve sadece şu gözümüzün nasıl büyük ve değerli bir hazine olduğunu anlamaya çalışalım. Mesela size sorsam gözünüze ne kadar değer biçersiniz sevgili gençler? Örneğin size 1 milyon lira versem bir gözünüzü bana verir misiniz? Zannediyorum çoğunuz vermezsiniz. O zaman fiyatı yükseltelim. Size tam 100 milyon lira veriyorlar. Çok büyük bir para değil mi? Ama karşılığında sizden şu iki gözünüzü istiyorlar. Bu cömert gibi gözüken teklife sevinerek evet diyebileniniz var mı içinizde? Olacağını hiç zannetmiyorum. Çünkü iki gözümüzü verip de dünyaya açılan pencerelerimiz kapandıktan sonra 100 milyon lira benim neyime yarar ki? Demek ki sadece şu iki göze sahip olmaktan ötürü en az 100 milyon liralık bir hazineye sahibiz arkadaşlar. O zaman size kritik bir soru sorayım. Siz böylesine değerli olan gözlerinizi nereden aldınız? Parasını vererek hangi tezgahtan satın aldınız? Hayır, biz kendimizi bildik bileli bu gözlerimizi yerlerinde hazır bulduk. Bunlar bize ikramı bol olan Yüce Rabbimizin eşsiz bir hediyesidir. Öyleyse bunun teşekkürü de sadece ve sadece ona olmalıdır. Peki Allah'a karşı bu teşekkür nasıl olmalıdır sevgili gençler? Bizim için şu hayatta en önemli şey Rabbimizin sevgisini kazanabilmek olmalıdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü biz bize sayısız ihsanda bulunan Rabbimizi çok ama çok severiz. Ve isteriz ki Yüce Rabbimiz de bizi çok sevsin. Bu işin ancak bir şekilde olabileceğini de Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ey Habibim, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Sünnet-i seniyeye uymak işte bunun için son derece önemlidir sevgili gençler. Çünkü Allah Teala Hazretleri eğer siz benim peygamberime uyarsanız işte o zaman ben de sizi severim, sizden razı ve hoşnut olurum diye buyuruyor. Peygamberimize uymak demek de onun sünnetini takip etmek demektir. Şimdi karar sizin sevgili gençler. İhsan ettiği sayısız nimetlerle ve vermeyi vaat ettiği ebedi cennetle bizi kendisine bağlayan yüce yaratıcımızın da bize karşı olan sevgi ve muhabbetini kazanmak istemez misiniz? Öyleyse işe Bismillah deyip sevgili peygamberimizin sünnetine dört kolla sıkı sıkı sarılarak işe başlayalım.